Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Brawl Stars oynayacağız. Enes abone ol ile. Enes abone ol, hoş geldin.
Sağ ol kardeşim.
Evet, hemen ne oynayacağız şimdi?
Ama ondan önce sana çok önemli bir teklif göstermem lazım. Hatırlıyorsun, mega kutusu gelmişti. Ve o mega kutulardan bir tanesi şu an 69'a çıktı. Ve ben o kutuyu açtım. Bana ise bu kostüm geldi. İyi, bedava gelenden bu çıkmamıştı. Sen de aç, belki sana da çıkabilir.
Açayım mı acaba?
Bence aç.
Açayım. Açıyorum.
Aç. Hadi 3, 2, 1.
Bir.
Tıkla. 11 üstü yazarsa çıkar.
Ya güzel.
Aa, Brawl Stars çok ayıp. Cidden çok ayıp yaptım yani. Açacağım artık. Sanırım ilk önce kostüm vs'si mi yapsak? Ya tabii ağlamayacaksın.
Ya oğlum, elmasım boşa gitti.
Bir şey olmaz, büyüyünce geçer.
Ha.
O zaman öncelikle çift hesaplaşmada bir tur atabiliriz. Evet. Haritayı göster. Göster ilk önce.
Arkadaşlar, harita böyle.
Tam böyle bir harita. Hadi.
Leon mu? Ben ne alsam?
Sen bence şöyle birisi Edgar al.
This is so main.
Bu bir şey gelecek arkadaşlar.
Açılırsa.
Açıldı. Bot oynamak yok ha.
Ha?
Bot oynamak yok.
Aha. Ben sağdaki şey alıyorum.
Yani sen sağdakini al, ben ortaya gideceğim.
Geliyorum.
Dur. Bana mı gelmeseydi belki ya.
Ultim dolmasını bekliyorum.
Tamam da ben burada ölüyorum.
Doldu mu? Doldu.
Aa, Byron var, Byron var, Byron var, Byron var.
Uy, neler yapıyorsun?
Byron atla. Byron atla.
Byron bende.
Byron beni öldürüyor lan.
Bu mu? Evet.
Ha. Aldım. Alamazsan ben alacağım onu.
Buldum. Çok güzel oynuyorum.
Ya abi.
O adam seni nereden görüyor lan?
Byron çok sıkıntı bir karakter.
Ölme. Ölme.
Ölmeyeceğim mi? Sen hiç Benim ultim yok ya.
Ben doğdum.
Ben ultim yok.
Gelin lan.
Aa!
Oo.
Sakın ultim hasar var. Ultim var mı? Yok.
<laughs> Neyse ikinci olmak iyi.
Ama yine de iyi ilerledik.
9 kupa mı? 9 kupa vermiyor muydu lan?
Hayır ya.
Oo. Ya ne kadar şanslıyım ya.
Süper Ender.
Sana ne çıktı?
Süper Ender. Ben başka karakterimi değiştireceğim.
Ben de.
Aslında bu arada güzel bir şey gider ya. Short gider.
Ben de.
Yani çok az bir söylemek bir dakika.
Sen söyleyeceğim almazsan ben alacağım.
Tamam otur. Tam devam edebiliriz.
Açılırsa inşallah.
İnşallah.
Hemen ikimiz de ortaya gidelim. Buradan atalım mı?
Evet. Ondan geçemeyiz ki.
Buradan atalım diyorum.
Aa, ama şimdi yani Leon'cum böyle şey mi? Sen niye bana yardım edemedin?
Oğlum nasıl gireyim?
Öldürdük o seni.
Öldüm.
Öldü.
Aa.
Evet.
Lütfen. Dördüncü. Oha dördüncü olduk.
Beşinci.
Aa beşinci olmuş diyor. Oha. Oha.
Ben çok güzel bir karakter buldum şimdi onu alacağım. Ama diyeceksin ki sen böyle karakterleri nereden biliyorsun?
Oo. The apple. Destansı.
Aşkım çok pardon. Bir dakika. Aşkım çok pardon. No. Aşkım çok pardon. No.
Abi nasıl tutmadı ya?
Aşkım çok. Arkadaşlar Spike dans ediyor. Aşkım çok pardon. No. Hadi devam edelim. Çok boş oynuyorsun.
Ben mi?
Evet. Çok geç başlıyor ya.
Hadi ya.
İstersen harita değiştirelim.
Yok ha. Oha 4'ten 10'a çıktı.
Olabilir.
Ta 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 ta.
Sen üsttekini al, ben alttakini.
Ha.
YUSUF Baba PİRO. Evet abone ol. Ya alttakini al dedim sen. Evet.
Surgeys.
Aşkım çok pardon.
Aha, ha.
Lan şey.
Gelin gelin gelin. Gelin gelin. Gelin.
Ya birader. Lan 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 lan.
Evet.
Öldüm ben.
Ya abi.
Neyse ultim doldu. Kaç kaç kaç.
Oo.
Aksesuar yok mu senin?
Yok.
Kaç kaç. Tamam doğru ben. Ultime bak. Şimdi işiniz bitti.
Sen hangi karaktersin Spike? O şehit var. Gelme lan. Oğlum gelme dedim ha.
Bak şimdi iyi abinizi izleyin.
Uy ne?
Ay abimiz ölecek diye. Alttan koş. Alttan koş. Üstten bir şey yapamaz. Bu kaçamaz üstten hadi.
Oğlum dur öleceğim.
Tamam ben de öleceğim zaten. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Oo. Aa ultim var neyse.
Tamam. Ben şuraya saklanayım. Buraya gelirse onu bir öldüreceğim. Ölüyordu.
Ölüyordun.
Su yardım et. Su do.
Oğlum ben ölüyüm.
Gel. Öldürürüm. Ya. Oh, hepsi senin yüzünden. Aa, doğmuşum. Yeah. Ben doğduğumu fark.
Tam bir oğlum.
Ben doğduğumu farkında değilim.
Tek oyunu yapsana.
Çok iyi yapmıyorum ya.
Tabii görevlerin tamamlandı.
İyi.
Benim de tamamlanmış.
Süper Ender.
Bununla.
Abi iki kostüm çıktı.
Aa Miko.
Ama benim Miko'da daha iyi kostümüm var. Göstereyim mi? Bakın benim Miko'da kostümüm.
Oha.
Çok iyi değil mi? Ve bir bakalım yine. <laughs>
300 kredi. Aa açtık. Açtık Byron'u açtık.
Dur be.
Byron'u açtık.
Değiştire geldi. Kimleri değiştirebiliyorsun? Parayla değil mi? Tamam. Aç ya. Sonraki buradan sütü. Sütü yok. Paprika iyi.
Hemen.
Arkadaşlar bu son tur, belki de sonraki tur. Video bitirelim. Ben de bu son turu özel başka bir haritada oynayabiliriz. Hangi haritada oynayalım?
Ha?
Hangi haritada oynayalım bu son tur için?
Knockout.
Knockout. Tamam. Knockout'taki haritayı göster. Evet. Haritaları göster.
Knockout mu?
Evet.
Arkadaşlar harita böyle. Tamam iyi.
Hadi arkadaşlar tura başlayalım.
Arkadaşlar büyük ihtimal bu son maç olacak veya sonra bir maç daha yapabiliriz.
Yani duruma göre eğer bu maçı yeniyorsak arkadaşlar son bir maç daha gelecek. Hadi.
O maçı yenersek
Bu maçı.
Tamam o maç bir sonraki maç. Bu maçı yendik. Zaten neyse.
Lan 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 dayı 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 dayı.
Uy. Oğlum gel la. Gelin la.
Ya hayır. Adamlar nerede bir saniye. Öldürün.
Aa, öleceğim.
Hadi El Primo. El Primo desteğe gitsene ya. Hadi.
O ben bana şey etmeseydi işte.
Try some snake oil extract.
Oy.
Oo, çok şeyler var.
Oo.
Duvar gibi kenarda. Hep böyle sıkışıyorlar, sonra bizi alıyorlar. Bana vur bana.
Sana mı?
Vur.
Uy.
Aldım.
Al sana al.
Tamam. Bana bir kere daha vur. Sus, sen sadece bana vur. Vur.
Ya bakma oğlum.
Sen bana vurunca iyileşiyorum. Kolay. Kolaydı arkadaşlar.
Yeah. Evet, kolay değil. Bunun diğer turu da var. Oğlum gelsenize.
Biz zaten bu
Oo, hiper şarjı var.
benim de var.
Senin var zaten hiper şarjın, ben oynuyorum.
Hı? Pardon, ben senin var sandım. Ben şarjı ulti bastım. Hadi gel, yardıma gel.
Öleceğim burada.
Öldü zaten.
Oha! Yavaş gelin lan. 3v1 adam mı?
Kötü bir şey ya.
Arkadaş hadi bir maç daha yapıyoruz.
Yani ama yenildik.
Bir şey olmaz.
Yeniliyor muyuz? Yenildim.
Orada uzun menzilli işte.
Sörç alma. Sörç alma. Uzun menziller. Şey alabilirsin. Bak. Ultinin şeyde olursa iyi olabilir.
Yok.
Crow alabilirsin. Max alabilirsin. Şu gene gelen karakter ne alabilirim?
Pins mi? Pice mi? Neyse. Neydi o? Gelin gelin gelin. Oğlum öldü mü? Ha. Oo çekti. Aa. Oğlum. Esman sıksana. Can kazanmıyor değil mi?
O bana bende oluyordu.
AFK. Ben öldürdüm. Aa, Ramazan. Unuttum. Hep uyanık
Benim yaptığımı gördün mü sen?
Na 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 na. Gördüm seni dostum.
Bir uyandık siperlere dayandık. Benim sürekli üçgenim tuttu ya.
Ya abi.
Aldım. Sakin.
Gel.
Kolay da. Dislike.
Yeah.
Kolay değil. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu ödülü de alayım. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.